Şap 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 şap.
Kör etme hazır. Kör edecek.
Kör oldu.
Yanlış attım okula.
Sen niye oldun? Jet takımla oynasana. Şş.
Bekle sen de bekle git.
Ne diyorsun mırıl mırıl ya? Ben mi deş atayım? Ya Jet'e.
Arka.
Spike A'da düştü.
Ya <laughs> halt kör oldu.
Tertemiz.
Bize pikleyecek.
Reis A'da.
Aa, piliyi atamadım ya. Eskiden olsa var ya.
Bit var.
Ben onu öldürmüşüm. Vurmadım.
Neyi bekliyor?
Ananı yiyeyim.
Flash yerleştirildi. Henüz hazır değil. Duvar tuzağı hazır.
Tekerler gelme.
Ne görecekler ki?
Ne yapıyorsun Melike? Bak ölüyorum senin yüzünden. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Duymuyorum.
Clove'un canı az.
Bir düşman kaldı.
Öldüm.
altmış altı vurmuştum da C'ye bastı. Mid'den gelir.
elli beşte ben vurdum. Bir can çocuk muhtemelen.
Sova arkan gelebilir ya.
Arkaya baksana sola.
Timing yemek yemiş olabilirsin kanka.
Yemek olmak. Çocuğu niye?
Bence Vandal'ı sevilecek.
Aynen aynen.
Vandalı var.
Seviliyor ya. Mal.
Melike dikkatimi dağıttı, öldüm. Pompalıyla vurun onu.
Yavaş oynayın, buraya bir ok atayım lan. Gösterin.
Ne olur. Bekliyoruz sana toka.
Kör etme hazır.
Girelim mi sola? Gir, girer. Gir gir.
Gösterdim. Sova'yla şey. Aysu orada.
Gözlerini
Bırak beni. Vol atacağım. Allah sizi kahretsin.
Chamber'da burada.
Beklemede.
Tek orası. B tek yani, haberiniz olsun. Öldüm ben.
Paramparça olacak.
Blok giydim.
Geliyor geliyor midden falan geliyor. Full.
Dikenler yok edildi. Yük kalmadı. Dikenleri yerleştiriyorum.
yüz yirmi
Kımıldama.
Canlandı.
O arkamızda.
İlk başında ayakta kalan son oyun.
Iiii.
Bir düşman kaldı.
Abla sakin oyna.
Bunun kalkanı var.
Duvar tetiklendi.
C T'de.
Parlatıyorum.
Lan. Tek bende değilmiş. Bir tek bende değilmiş ya.
Alamadı alamadı.
Clutch'a kaldığımızda bizim ne
Alamazsın ya.
Aldı aldı.
yapacağımızı bilemeyiz.
Aldı.
Ya çiçek bende sandım.
Körü niye kendine attın?
Geri alıyorum ben onu her zaman. Flash'ı yere bırakacaktım.
Şu Chamber'ın isabeti iyi ama hitabeti öğrenememiş.
Hayır bir de tam karşındaymış ya bu.
O da bir taktik. O da bir taktik.
Evet evet.
Suratımıza patladı.
<laughs>
Şerif olan.
<laughs>
Silaha ihtiyacım var.
Abla biliyorsun bu iş.
Minnettar.
Neyse takımı korkutacaksın. Ne kadar deli olduğunu anlamayacaklar.
Savaşa devam.
Neyse ben şuradan bir vurdum sonra öldüm.
Kör atıyorum direkt pikleyin.
Kör etme hazır. Kör henüz hazır değil.
Yakın kör olmuştur.
Ya o siktir git ben amına koyayım oraya ya.
Görüldüler.
Bir tane smoke'um var.
Yavaşlatıyor da.
Dın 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 dın. Açıl. Susam. Açıl.
Beni aldı da.
Ente.
yüz kırk beş de cam fulluyordu değil mi ultiden çıkınca?
Hmm, fırlıyor.
Flaş yerleştirin. Kör henüz hazır değil.
Ha şöyle ya. Ultim hazır.
Heaven'a ulti atacağım.
Lan ya
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
<laughs> çok yoruldum.
Bir iki B yapabiliriz ya. Daha kolay yani.
Kahroldum. Silahtan mermi çıkmıyor bu arada. Pompalıdan mermi çıkmıyor. Yarım saatte çıkıyor.
Birim benle oynasın. Reyna bizimkiye soksana.
Ne?
Farklı. Birim benle oynasın. Siz
Tamam.
Burası.
B'den girin. Biz de birlikte oynayalım.
Lurk atacaksanız sizi bekleyelim öyle girelim.
Bırak atmayacağız ya, direkt gireceğiz.
Tamam. Ya bak burada atlamamı bekliyor ya.
Spike B'de düştü.
Sovala sovala birim.
Yok güzel lan.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Bir düşman kaldı.
Eyzü besmele.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Orbumu ver. Orbumu ver. Dıms.
Dolduruyorum.
Flash yerleştir.
Evet.
Benim.
Parlatıyorum.
kırk, sova kırk.
İleriyi tarıyorum.
Ananı sikeyim ya. üç tane mid var kanka ya.
Ultim hazır. Spike düştü.
Spike bende.
Yakın. Çocuğu. üç mit mi?
Bir dakika.
üç mid oynuyorlar.
Adam o kadar yakında ne ara geldi peki üç mitse? Yalan o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya siktir git ya, cross ya, kaydı, cross kaydı.
Vurduğunu da mı saydı üç diye?
Bak ISO'yu vurdum.
Ya kardeşim şu sayda oynar mısınız artık?
Sova'yı vurdum. Bir tane daha geldi amına koyayım.
Bırakın midi ya.
Kanka <laughs> öbüre kazandı şimdi kaybettin. Ne değişti amına koyayım hayatında?
Ya bırak midi kardeşim, hadi sayda oyna ya. Jet kit dedin, oyna hadi ya.
Ya ne boş adamsın sen amına koyayım ya.
Korum şimdi ha.
Vur kanka vur. Ondan sonra konuşuruz.
Sorum şimdi ha.
Boşu yok bu işin ya.
Şive kayıt.
Kim girecek sayda koyayım?
Ananı girecek o çocuğu giriyoruz işte.
Dolduruyorum.
Ben Jet'in side'e girdiğini görmedim.
Kavga.
Kafalı.
Chamber'ın nişangahına denk geldim.
Ya ne boş adamsın ya.
Ben de görmedim.
Almış jet'i mid oynuyor sürekli.
Tim var.
Doğru.
Ay. Gittim sen. Backside almıyor ki bu. Bu ulti burada useless.
Kör etme hazır.
Ben değil. Heh.
Parlatıyorum.
A'da düşman görüldü.
Flash tuzağı yok edildi.
Ya bak. Oğlum ne olur pikleyin la.
Vur şunu vur.
Silahları benim.
Ne görecekler?
Öyle.
Dur oldu gitti ama.
Yapamam.
Reyna solum var. Mid tarafı var.
Duvar beklemede. Spike bende.
Ölürsem siktim seni.
Spike yerleştirildi. Paramparça olacaklar. Dikenler aktif. Paramparça olacaklar.
Bir tane de C T var.
Dikenler canlandı.
Heaven, one heaven.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da Evan'ın
Heaven heaven.
Çünkü artık.
A'da düşman görüldü.
Abla bekle.
Dolduruyorum.
Kış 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 kış.
Çıktı sana ben. Çıkmamış mıydı adamla? Kelebek ya özellikle.
Sesi geliyor mu ya? Özür dilerim.
Yavaş oynuyorlar zaten, ömrümü tüketiyorlar. Gidem de burada avlanam.
Bekledi amına koyayım. Oraya girmeyin, bekleyin mi?
Melal oraya al döneyim.
beş ve dördüz.
Duydu ki. Nasıl alayım?
Mid var mı Jet?
Öyle artık amına koyayım.
Görmedim. Ama çıkmış olabilir.
Ol ya, duvar tuzağı hazır. Dikenleri yerleştiriyorum.
Çıkar.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Aynen.
Dikenler canlandı. Dikenler aktif.
City var bir.
Bir düşman kaldı.
Mid'de.
Mid.
O aynen burada.
Tertemiz.
Bak.
Çocuğu hala kill alamamış kanka.
Sayda aldık mis gibi.
Bakın da üç beş bir şey öğren.
Overrotate atmayı keserler. Kimden?
Sen.
He, chatle konuşuyorduk.
Köreltme hazır. Flash'ı alıyorum.
Ne oluyor lan? Hiçbir şey atmadan her şeyi attım.
Kaçış yok. Wow.
Ya git. Bela mıdır nedir ya?
Uç bakalım. Takipteyim.
Niye buradan oraya atamıyorum mesela amına koyayım?
yüz kırk lan. Tekmedi kanka amına koyayım çocuk.
Flash yerleştir. Kör henüz hazır değil.
Şok oku.
Kör edemeyeceğim.
Sova bir can, sova bir can.
Çıkın artık, ne olur biri yürüsün. Delireceğim ya.
Girmeniz lazım.
Üf. Ag- yani şeyi alsanıza.
Sol sağıma baksan.
Spike
Ayakta kalan son oyuncu.
Trade'i. Bak.
Sova.
Spike A'da düştü.
Sova hiçbir şey deme kanka.
Yenildi.
Sova kötü bir
Sana.
Spike bende.
Atlayacak o smoke'tan.
Baksana. Baba Cross'a bak.
Sova bir can ha.
Cross'a bak.
Güzel bir ölümdü.
Amına koyayım bronz gibi oynuyor.
İleriyi tarıyorum.
Kanki sus da oynasın lan.
Oynamasın ya zaten mini kanka oyun.
Son otuz saniye.
Yaklaşıyor.
Spike yerinde.
Çok açıkta duruyor. Tamam sakin.
Şimdi baş başayız.
Aa, bıçağı yedi.
Acaba.
Bir düşman kaldı.
Operatör kaçırır, hareket etsin, hareket etsin.
Aldım bir anda koş al. Ah sova enti.
Enti enti. Eline sağlık.
<laughs>
Çok iyiydi.
Eyvallah.
Sova kanka orada ikimiz kaldığımızda sen benim kontağıma bak.
Ente.
Ben de atıyorum şuraya falan pikleyeyim. Sen burada kapalı kaldığında tek ben kalıyorum. Direkt tek hedef ben oluyorum.
Drone'umuz var, körümüz var. Kontak oynamıyorsunuz. Sonra bir de ağlıyorsunuz.
Ne görecekler ki?
Duman indi.
Bu, bu kadar basit amına koyayım. Attır drone'u. Yürü. Kör. Bitti. Tada. Voila yani amının.
Backside ver bir tane.
Bu çocuk bana bakarsa olmaz ama. Bu çocuklar bana oynarsa olmaz.
Heaven Heaven.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Herkes birbirini baitliyor. En sevdiğim oyun. En sevdiğim, en sevdiğim.
Abi cross kayıyor. Solda solda Heaven'da.
Ultim hazır.
Her, herkes birbirini baitliyor. Abi A da çok rahat. Yemin ediyorum çok rahat. Bak tutacak şampiyonları yok. Lap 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 deş koyacaklar. Tamam mı?
Ente.
Yok. Şu ka- karakterlere bir bakar mısın?
Çok hızlı
Sova.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
girdik ama olmadı.
Görüyor musun?
İletişim kurarsak
İki entry oynuyorlar zaten. Bunların üstüne pressure koyacaksın. Yani at flash'ını, at dash'ini.
Önceki ellerde yaptığımız gibi yapalım mı tekrar?
Ne yapabilecekler?
Bir şey yapıyorduk ya, midden giriyorduk.
Zaten kontak oynamıyorlar. Biri bu biri burada oynuyor saçma salak.
Bir iki kişi.
Ben ekoyum bu arada.
Biri burada oynuyor. Biz o side'a giremiyoruz.
En fark mantıklısı öyle girebilirsin kanka zaten sadece.
Sağ yakın yok, sol yakın yok. Dash yok. Yani koy buraya dash'i, çık buna.
Bir kontrol altı var mı oyunun amına?
Arkandan biri de körle çıksın. Bu kadar basit. Şu dipten gittiğinde zaten burası seni göremiyor. Bak sinirden şey yapamadım. Silah alamadım. Öl lan. Öl. Düşür silahımı.
Chamber elli.
Raise low kanka, ben de low'um ama. Clove arka gelecek bekle Clove.
Niye bu kadar uzağa gittin?
Şu tarafa dikkat.
Neresi uzak? Ha.
Flash yerleşiyor. Henüz hazır değil.
Çekil. Ölüyorum.
çantada keklik.
Helal.
Aha. Ben oraya giderim.
Clove gelmedi.
Dayanamaz ölürüm.
Oyna artık.
Şu tarafa dikkat.
Oynamayacaklar. Baitleyecekler. Koyun hepsi.
Chamber elli.
Hop.
Clove da burada ya.
Spike ortada düştü.
yüz kırk kanka, iki ve üç, iki ve üç gibi düşün.
La doksan.
Tam iki ve bir olarak düşün.
Chamber doksan.
Abla Chamber da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bağırmayın da bir şey duyayım ya.
Info veriyorsun.
Susmuyor lan bunlar.
Şok okum var atsana kardeşim. yüz kırk vurmuşum Reis'e.
Bir düşman kaldı.
Temiz.
Bırak adam oynasın a**ayım, bir bırak ya.
Çok oku. İleriyi tarıyorum.
Uy. Feyzullah kesene bereket. Teşekkür ediyorum efendim.
Tek tabanca.
Helal.
Nice.
Eline sağlık.
Neyse ki bomba.
Ya hiç susmuyorlar ya. Ölünce ağzınızı kapalı tutun.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Infoyu ver, sus. Bitti. <laughs> Her elmide çıkıp ölmekten yılmadı o. Çık sen de. Al işte.
Reis geldi Heaven'da.
Adam yarın yok gibi kaçtı.
Drone açtı.
Paramparça olacaklar.
Göstermeyeceğim.
Dikenler canlandı.
Gö- geldi. Görmedi seni. Beni de görmedi.
Mid geliyor adam, haberiniz olsun.
Şuraya geç.
Duvar tuzağı hazır.
Ben sağa bakıyorum.
Öldüm. Mid'den gelmiş adam.
Duman indi.
Abi gel gir gir gir.
Paramparça olacaklar.
Zavallı.
Duvar tetiklendi. Dikenler canlandı.
Arka arka arka.
Arkanız var evet.
Ya.
Reyna solun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yetersiz.
Heaven heaven heaven.
Abi Heaven geldi, Heaven geldi.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Atladı o da atladı.
Sol sol. Atladı atladı. O aşağı atladı. Bekle abi, zaman oyna.
seksen.
Alamadı alamadı helal.
Biliyorum.
Eline sağlık.
Bu sefer aldın ya. Eline sağlık.
Tek tabanca.
Oh çok iyi. Eşitledik durumu. Hadi alırız.
Taraf değiştiriliyor.
Cinnet geçirttiriyorlar. Bak susmayı öğrenince nasıl oynuyorsun farkında mısın?
Düşman yakın. Dikkat.
Kanka o.
Bak azıcık sustular.
Ne istiyorsun lan?
Ghost mu?
Ufak tefek infolar döndü. Bak nasıl döndü maç. Hop. Bıy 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 bıy. Bir tane de eşi yok. Bir tane sayıda kontak oynamak yok.
Şimdi be.
Abi sende şerif var.
Bıy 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 bıy.
İstersen hani şuranın üzerinden ya da buradan.
Ömrümü tükettiler.
Heaven'dan.
Allah'ım ya Rabbim.
İstediğin yerden pikle.
Smoke.
Şurası.
Ağlar.
A kaç?
Çok.
Dolduruyorum.
Ama yanlışlıkla E S yeme bak, dikkat et.
Duvar tetiklendi. Parlat henüz hazır değil.
Ya durduğu yere bak. seksen kalkan aldı. Headshot seksen ne ya?
elli Claw C bastı.
Gördün mü adamlar nasıl fight girdiler kanka.
Jet'in deşe bak ve kimse vuramadı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, İnanılmaz.
Claw elli.
İnanılmaz. Jet'in o deşe rağmen kimse onu vuramadı.
Yok bir şey.
Helal sana. Aysu açılmıştı.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Ona da elli vurdum.
Arkası gelecek. Arkan gelir. Helal sana.
Eline sağlık benim.
Nice lan.
Kendi smoke'unda olacağı o kadar belli ki.
Eline sağlık.
Düşünür diye yorum yapmak istemedim.
Tek tabanca.
Eyvallah.
İlla
Eyvallah.
Kalbim küt küt.
<laughs> düşünemedi bizim çocuk. Helal olsun ama gördüğünü de vurdu.
B oynuyor.
Tahmin ettiğim gibi.
Mid, mid var.
Flash'ı alıyorum.
Ben de oynamazdım.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Tertemiz.
Nice.
Tertemiz.
Ne güçleri yetti ne akıllı.
Mis gibi eko. Sıfır düşürdüm.
Flash yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Mid oynuyorlar.
Bak. I know.
Dolduruyorum.
Aa mal düştü aşağı.
Mid dikkat arkadaşlar.
Kontağına gidelim.
Mid oynayacak büyük ihtimalle ya.
Atlamasın.
Evet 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 mid. Raze mid'de.
Diken, dikenler canlandı.
Giremedi giremedi.
Biliyorum girmediğini.
B'ye girebilir.
Duman atıyorum.
Kör edecek.
Şurası.
Side'a girdi mi?
Çıktı yukarıya çıktı. Kutunun üstüne çıktı.
Duvar tetiklendi.
Girecek.
Sola bir can.
Yakıştı.
Yürümüyorlar.
O da bir can.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Iıı, baitlemek zorundaydım.
Nice.
<laughs> Enayi malı.
Toplayın silahları oğlum.
<laughs> Bak dash koymazsan, pressure koymazsan, o wall'dan korkarsan az önce bizim
Anlamamışlar.
Attım hemen sana.
yaptığımız gibi. Çarlar çarkını.
Sola kalkan al.
Sova'yı tek başına bıraktım. Gittim bir de yardıma.
Yerde silah var.
Evet.
Korkmasalar girmişlerdi bu arada oraya.
Kalsın mı atak mı aşağı?
Şimdi bekliyorum.
Görüş sağlıyorum.
Yük kalmadı. Paramparça olacaklar. Dikenleri yerleştiriyorum.
B oynuyor.
A'da da bir var. Ben kaldım burada, siz gidin.
Ha, mid, mid, mid gelmiş shift.
Smoke işe dikkat edecek.
Duvar tetiklendi. Di- dikenler aktif.
Buradaki duvara şey yaptı. Girmedi daha, dur açma.
Lan yüz yirmi reis. Ya tam mic basıyordum.
Başka var mıydı?
Vallahi mid'de vardı en son. Clove. Dikkat et, Heaven gelmiş olabilir ha.
Jet sana dikkat et. Teksin orada O P.
Dönmüş bunlara. Ayşe da buradaydı, dönmüş bunlar.
Bence middeler şu an. Ve ilk pikledikleri yerden oynayacaklar.
Giderler o zaman. O P vardı onda.
B'yi yakalarsa B'ye oynayacak. A'yı yakalarsa A'ya oynayacak. Şu an tam olarak middeler.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Çok iyi.
Jet'e gitmişler.
Olabilir.
Son otuz saniye.
Bak bu çocuk midde.
Nice.
Gördün mü?
A'da.
Hangisi piklerse o tarafa gidecek dedim.
Elinize sağlık.
Pik alamayınca denedi şansını.
Anlamadığınız bir şey varsa sorun. Varsayımlar hiçbirimizin işine yaramaz.
<laughs> Çok okunabilir oynuyorlar da işte buna kontak oynayacak eleman lazım bana.
Görüş
Bence.
Smoke atsana kanka.
Şimdi baş başayım.
Dikenler, flash yerleştir. Flash tuzağı yok edildi.
Birini aldı. Beni yakalamaya çalışıyor.
Korumanız lazım. Öldüm galiba.
Geldim. Geldim bir dakika.
Aa, ben öldüm lan. Şimdi girer.
Dönüyor biri.
Girer girer. Ben öldüm. Wall olmadığını biliyor.
Dönüyor dönüyor. B dönüyor.
Site girer.
Evet evet base'den.
O oyalamak için duruyor bize.
Bu ne oğlum? İpten aşağı atlamıştı. Spike A'da.
Bomba burada. Bomba burada.
Spike A.
Dedim ama.
Ağlama.
Uyu kardeşim.
Geliyorum.
Ben öldüm o aa, girecek. Keşke ben.
Sol ölme.
Abi de
Bak beni dinleseler oyunu veririm.
Oğlum.
Yo.
Kim?
Oğlum aşağındaydı lan.
İleriyi tarıyorum.
Ciddi misin?
Evet ben gördüm diyeyim şimdi.
Vallahi görmedim.
Son otuz saniye.
Ben de minimap'ten gördüm.
Abi. <laughs> Ya sabır bilir ya.
Bir düşman kaldı.
Ben öldüm. Buraya girecek.
Oğlum harbiden görmedim lan.
Bak görüyor musunuz? Oyun okumak.
Olabilir, bazen gözden kaçıyor.
Yerleştiriyorum.
Birini şuraya.
Paramparça olacaklar.
Kaçın.
Büyük ihtimalle mutelemiştir. Duymadığına göre.
Sıkıntı yok.
B B. B oynuyor.
Mid var.
Bir de yardıma gidiyorum. Geldim yardıma.
Chamber mid. Bir canım.
Kanka I S O bir can.
Öldüm ya.
Smoke smoke kanka.
Spike bende.
Duvar tetiklendi.
Ortada düştü.
Bir I S O B'de herhalde.
Dikenler canlandı.
Ya I S O bir can kanka.
Girdiler buraya.
Spike burada hala.
Spike burada.
Alır onu oradan.
Ben geri çıktım ben. Side'ı saldım onları bomba sizdeyse.
Side bana sızar mı? Sızar.
Bir düşman kaldı.
Öldüm ben. Low H P seksen yedi mid'e gitti. Abi arkadan bizim base tarafı mid.
<laughs> elli vurdum.
Ah.
Bir dur, bizim base tarafı ne koyayım?
Bir canı var.
Ben öyle bir info duymadım ya.
Aynen.
<laughs> Yemin ediyorum. Ben öyle bir info duymadım <laughs> hayatımda. Nasıl bizim base tarafından diye dinledim ya.
Son sayı.
Vakit tamam.
Çocuğu.
Gömelim onları.
Önümde olduğunu <laughs> anlamadım amına koyayım. Bizim base tarafı mid ne oluyor biliyor musun? Base oluyor direkt. Karşı tarafta bizim yaşadığımız sorunu yaşıyor. Kontak oynayıp side'a pushlamaları lazım, yapmıyorlar asla.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
İleriyi tarıyorum. Kaçış yok.
Mid var. Mid iki.
Geldim yardıma.
Gösterme.
Sen göstermesen de olur. B tarafındaydı. Kalkan olmasa ölmüştü çocuk.
Bir düşman kaldı.
Yardım et. Reyna yeter artık.
Fight.
Ben ne yapayım?
Backside dikkat.
Bekle, drone'um var.
Neyse alırlar ya.
Drone'um var.
Drone'u bekleyeceğim.
Drone gönderiliyor.
Heaven altı olabilir mi?
Olabilir.
Lan birim birim yine görmüyor birim.
Bak bak burada birim birim.
Gene görmedim. <laughs>
Kanka.
Öyle.
Oğlum vallahi görmüyorum lan.
<laughs> Vallahi görmüyor.